Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte omlet yapacağız. Zaten yumurtayı aldığımda kırık çıktı. Şurada kırık çatlak var. Yakında göstereyim. Görenler like attı bile. Neyse. Şimdi önce yumurtamızı kıracağız da nasıl kıracağım bunu? Tat! Arkadaşlar yumurtayı aşırı zor kırdım bu arada. Şimdi bir önce karıştıracağım. Sonra süt eklerim. Hemen süt ekleyeyim. <laughs> Bunu kendim yapıyorum ya, böyle heyecanlıyım yani. Tek başıma yapıyorum. Sanırım bu yeterli gelmedi. Bir bardak daha süt dökeyim ben buna. Bu arada siz yumurtayı kırmakta annenizden yardım alabilirsiniz. Ben kendim kırdım. Önce yapamadım, sonra yaptım, biraz zor oldu. Şimdi ben unu alacağım. Önce çok köpürsün. Heh, tamam. Zaten un hazırdı kenarda. Ya, hazır koymuştum. <laughs> Ya böyle tek yapıyorum ya. Onun böyle şeyi var yani. <laughs> Böyle unut, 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 unut. Yeterli geldi mi? Gelmemiş. Çok sıvı. <laughs> Ya yeter, aşırı şey. Tamam, ben de buradan tutuyorum. Şaka yaptım. Ben zaten tutuyorum. Şu karıştırma yerinden gerçekten nefret ediyorum. Hani bir de plastik ekstra zor oluyor. Ben bunu kullanmayacağım. Her yeri de. Bu onu görmemiş gibi yapın, tamam. Zaten annem yanımdaydı. Videonun başından beri yalan söylemiş. Ama yani yumurtayı da o kırdı şimdi. Like almak için yapıyorum. O gülme sesleri gelen gülme sesleri var ya hani geliyor ya. O annemin sesi. Ya ben bunu kullanmıyorum. Bu nedir ya? Biz hemen pişirme aşamasına geçiyoruz.